Eşlerinizle babalarınız benziyor mu bu arada? Benzeyeni var mı aranızda?
Benim hiç benzemiyor.
Benim babam mesela kahve yapar ama eşim hiç kahve yaptığını görmedim ben.
Ne diyorsun?
Benim babamın alakası yok.
Evet, sabah kahvaltılarını babam hazırlar ama.
Ay benim de rahmetli babam pazar günleri kahvaltıları hazırlardı.
<laughs>
Ay ne güzeldi ya.
Babalarımız bir tane.
Ya öyle.
Ay canım benim. Allah başınızdan eksik etmesin.
Aslanım ben 1,5 senedir eşimden istiyorum bir kahve yapsın diye. Bana nerede yaptı? Bozdağ'a gittiğimizde.
Evet.
Tamam dedi, kahve mi istiyorsun? Çıkardı tüpü. Kendi getirmiş. Kahveyi de kendi getirmiş.
Aa, ne güzel.
Bak dedi, 1,5 senedir en güzel yerde yaptım dedi. Daha 1,5 sene daha istemedi.
İsteme dedi.
<laughs> O da güzel.
Benim eşim de ben işten gelirim yapar.
Yapmış ya. Bravo.
Yapmış.
Vallahi eline sağlık.
Ben işten gelirim yapar bana o. Sağ olsun.
Oo, seninki de güzel.
Aa, benimki yapar.
<laughs>
Ben işten gelince yemekte yapar.
Hiç kıskanmadık değil mi?
<laughs>
Nazmi duy bunları.
Hiç.
Duy duy.
Hiç.
Duy.
Benim de eşim canım ilk evlendiğimizde bamya yemeği yapmıştı. <laughs>
Ne?
Oo.
Bamya bir de.
Evet.
Bamya mı? Bamya yemeğini nasıl yaptı kocam?
Evet ya. Vallahi çok marifetli.
Hayır dur şimdi bamyanın o başını böyle yuvarlak
Yapmış
Nasıl
kesti mi?
aslanım. Evet, kesmiş.
becerebildi?
Birçok hanım yapamıyor.
Aa, sürmeden.
Evet.
Maşallah.
Kesmiş. Bayağı çok da lezzetli olmuşsun.
Allah aşkına bir şey sor. Nereden öğrenmiş?
Öpüyorum. Vallahi annesinden öğrenmiş galiba.
Kocanı bir arasana soracağım.
<laughs> Arayalım aslanım.
Helal olsun. Annesine helal olsun.
Hadi arayalım.
Hadi.
Çok merak ettim. Dur bamyanın başını böyle uçurdu mu? Böyle yuvarlak mı kesti? Bir de kimden öğrendi ya? Bamya bu ya. Hani böyle bir et köfte falan
Bamya kolay değil.
Aynen.
değil.
Tabii tabii çok zor bir şey.
Evet.
Bamya soracağım ben dış ses.
Evet.
Sorayım mı? Hadi.
Soralım tabii ki aslanım.
Hadi soralım. Öyküm bir arasana.
Evet, ben bir alayım dış sesten telefonumu.
Bir ara da.
Aldım.
Eşinin adı ne?
Burak.
<laughs> Dur. Burak'ı arayalım bakalım.
Hadi bakalım.
Bize bir tarif ver.
Sen ama önce bir sor, müsait midir değil midir? Şimdi alaka <laughs> diyecek, beni rezil ettin mi diyecek. Ma böyle şey olur mu hani? Niye söyledim falan der mi?
Yok demez, yok. Hiç demez aslanım, öyle biri değil.
Hoparlörü de mi açtın?
Açtım aslanım.
Ya Allah bismillah.
<laughs>
Bir daha neydi adı?
Burak.
Bak heyecan yaptım, adını unutmadım.
İnşallah açar, şu an çalışıyor ama tam da çıkmasına yakın.
Bakayım.
Bakalım. Bir şansımızı deneyelim, olmadı tekrardan ararız.
Dene bakalım.
Alo canım.
Ay.
Efendim Öyküm.
Şimdi Aslanım'la birlikteyiz. Telefon hoparlörde, bilgin olsun.
Evet.
Şimdi Aslanım'a veriyorum. Sana birkaç soru soracak. Buyurun Aslanım.
Merhabalar, müsait misiniz?
Merhabalar. Müsait miyiz Aslı ablacığım?
Ay canım benim, sağ ol ablacığım. Şimdi biz böyle biraz bir sohbeti açtı. Dedi ki benim eşim çok güzel bamya yemeği yapar dedi.
Evet. Bamya yemeği.
Evet.
Evet yaparım.
Ben dedim nasıl yapıyor bamya yemeği, çok zordur.
Nereden öğrenmiş böyle?
Nereden öğrendin? Önce onu öğrenmek istiyoruz.
Vallahi. Nasıl öğrendim? Askerliği ordu evinde yaptım. Askeri gazinoda.
Evet.
Bilmiyorum.
İşim unlu mamulleri üzerine olduğu için.
İşin bamya üzerine miydi?
Onu mu almış?
Nasıl?
Unlu mamulü.
Ne üzerineydi işin?
Unlu mamulleri. Fırın.
Heh, unlu mamuller.
Aynen. Orada ordu evinde pastaneye çıkan ürünleri yazıyordum. Bir de lokantaya çıkan ürünleri yazıyordum.
Evet. Evet.
Aşağıda da imalathanede canım sıkıldıkça arkadaşları izliyordum, aşçıları. Yardımcı oluyordum. Baktıkça baktıkça öğrendim.
Helal olsun kardeşim sana.
Biz de
Sağ olun.
Ay
Teşekkür ederim.
anne öğretti zannettik.
böyle bir bamyanın tarifini versene.
Bamyanın tarifini vereyim size.
Heh.
<laughs> İlk önce soğanı, bilmiyorum siz soğan atar mısınız da ben atıyorum yemeklere.
<laughs> Heh. Tabii. Ben de soğansız yemek
Orada atıyorlar.
Olmaz.
Aynen soğan, biber istiyorsanız biber ilk önce her zamanki gibi.
olmaz. Heh.
Onları kavurduktan sonra salça veyahut da şişe domatesini atıyorsunuz. Ondan sonra bamya, patatesi atıyorsunuz, suyunu ekliyorsunuz.
Şişe domatesi. Dur dur dur.
Kapatıyorsunuz ağzını, kısık ateşte devam.
Dur bamyayı nasıl, bamyanın kabukları hani üstteki onu nasıl temizliyorsun?
Bamyanın kabuklarını mı?
He.
Normal bir şekilde mesela alıyorsunuz, sapını koparıyorsun böyle. Kılı çıkıyor zaten onun.
Hani böyle uçurmuyorsun değil mi böyle kafadan çırt?
Temizleme aşamasını hızlı geçtim.
Yoksa şey hani böyle kafadan kesmiyorsun değil mi?
Nasıl?
Böyle kalem tıraş gibi böyle açıyorsun değil mi böyle hani kalem
Kalem tıraş gibi
Yok böyle tam ucu yok mu ucu?
gibi. Evet.
Ucunu koparttığınız zaman böyle zaten kılçık gibi geliyor.
<laughs> Burak'cığım hani sen bıçakla onu böyle yuvarlakça böyle şey yapıyordun ya, kesiyordun ya.
Bak ya.
Hatır
Hangini?
döndüre döndüre.
kafasını, ucunu.
Bamyayı böyle.
Bezelyeyi geçtim ya, kusura bakmayın.
<laughs> Yok.
Bezelye mi? <laughs> Oo, yemek tarifi
Bamya diyor ki bamya oval olarak diyor alıyorsunuz diyor.
Menü bayağı geniş yalnız.
Ha, bamyayı oval olarak mı alıyorsun?
Tamam tamam. Zaten oval olarak üstünü temizliyorum böyle oval böyle.
Demek ki akşama bezelye yapacak.
Üstü böyle sivri bir şekilde olacak böyle sivri.
Bakın sivri.
Ha sivri. Yoksa içindeki şeyler böyle sümüksü çıkıyor oluyor.
Aynen sivri olacak. Şöyle söyleyeyim size. Öyle dümdüz kestiğin zaman ondan sonra ayıptır söylemesi, şimdi söylemek istiyorum. Sümük oluyor böyle.
<laughs> Ay çok tatlı ya. Bir şey söyleyeceğim, sen bamyadan ne ara bezelyeye geçtin?
Akşam bezelye mi pişirecek?
Akşama bezelye yapacak kesin.
Diyorum, o yüzden söyledim.
Ablacığım akşama ne yemek var?
Biz de gelelim.
Akşam mı?
Ha.
Karnıyarık yapmak isterim ama size.
Ay karnıyarık. Bize o zaman bak, bize o zaman biz ne zaman kaçıncı günde sizdeyiz?
Yanında semizotlu salata.
Dördüncü gün bizdeyiz.
Dördüncü gün senin yaptığın bir yemeği tatmak istiyoruz.
Evet.
Lütfen yaparken de videoya çek.
Video çekiyorum.
Bamya
Tamam.
Tamam mı?
yapsın.
O zaman ben size çiğ köfte yapayım.
Hatta seni de görmek istiyorum dördüncü günü.
Bir de yemek mi yapayım? Yemek ne yemeği isterseniz et sote yapayım mı?
Bamya bamya.
Ay bamya yap.
Bamya nereden bulayım bu sezonda?
Sen de haklısın. İçinden ne gelirse yap ama bamya bulursan makbule
Kuru bamya var aslında. Kuru
Kuru bamya
geçer.
bamya yapsın.
var.
Bamya nasıl yapayım?
İzmir'de kuru bamya var.
<laughs> Bamya bu sezonda bulamam ki. <laughs>
Neyse o zaman favori yemeğini yaparsın bize, tamam mı?
Tamam, et severseniz et sote yapayım.
Tamam ablacığım, artık gönlünden kopanı yap. Seni görelim biz seni.
Maşallah.
Tamam mı?
Beni mi? Tabii tabii. İnşallah gelmeye çalışacağım. Zaman ayıracağım sizi.
Ay.
İzmir bombası yaptıracağım. Belki zaman bulursam kendim yapacağım, videosunu da çekeceğim size.
Wow.
Vay vay.
Helal olsun kardeşim.
<laughs>
Boyozu ustalarımıza yaptıracağım.
Bak bak. Ay canım tamam, daha fazla sır verme.
Ya. Sır yok Burak'cığım.
Duymasın diğer yarışmacılar.
Duysunlar, sıkıntı yok ya. <laughs> Öyle şeyimiz yok.
Wow. Hadi bakalım. Çok memnun oldum ablacığım.
İyi günler. Sağ olun, biz de memnun olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi günler, sağ olun.
Bizim yayınımız devam ediyor. Hoşça kal.
Tamamdır.
Bay bay. Bay bay.
Sağ olun.
Bay bay.
Kapatıyorum.
Hı hı.
Zaten kapattı.
Ya eşin kaç yaşında Öykü?
Bak.
Eşimle aynı yaşıtız. O da 27 yaşında, aynen.
Çok uyumlu,
Çok sessiz ve canlı.
<laughs> Evet, çok
çok girişken, çok
Evet.
çok fazla.
cana yakın. Ay maşallah size. Maşallah ne güzel de tarifini verdi, gördün mü?
Büşra'cığım ben çayımı tazeleyebilir misin?
Nereden nereye geldik?
Evet.
Tamam canım.
Ben de canım valla tazelersen.
Evet, ben de rica edecektim.
Tamam.
Çaydanlıkla gel en iyisi sen.
Öyle mi yapayım?
Yani çaydanlıkla gelsin en iyisi.
Aslanım boşaltacağız ya, nasıl boşaltacağız?
Üstüne ekleyeceğiz.
Heh, tamam öyle yapalım.
Şeker de alırsam eğer.
Soğuk mu?
Soğudular. <laughs> Bir
Soğudular aslan.
Soğudular.
sohbete daldık, içmedik.
Aynen.
Ya yarım kaldı.
Bamya muhabbetine çayları unuttuk.
<laughs> Ay vallahi çay bahane, sohbet şahane değil mi ya?
Şahane.
Evet.
Aynen öyle.
Ha?
<laughs> Ya doğru söylüyorsunuz Aslı Hanım.
Ay çok hoşuma gitti vallahi. Ay böyle mi?
Ya öpüyorum onu.
Vallahi ben de öptüm kardeşimin yanaklarından.
Buradan çok seviyorum. Gerçekten. Allah ayırmasın.
Biraz benim kocacığım. Amin, Allah ayırmasın. Kocacığım bir yumurta kır Allah rızası için. Yumurta kır, benim şu ağzımı kapa.
Adam buralara yeşil elma gönderdi.
Ya Aslı Hanım.
Yeşil elmalı çiçek gönderdi.
Ne yapsın daha?
Daha ne yapsın?
Ay, akşama da yemekleri hazır et lütfen Burak'cığım.
Vallahi.
<laughs> Ya.
Bak neler var. Kocacığım diyor akşama geldiğimde yemek hazır olsun.
Allah razı olsun ondan.
Kocası da diyor ki karnıyarık mı yapayım akşama?
Gerçekten.
Yanına da pilavla cacık tamam olsun.
Ya.
Yapar, yapar aslanım, her şeyi yapar.
Ay Vildan.
Benimki de yapıyor.
Ya seninki Gamze.
Benimki şimdi ikizlere bakıyor.
Ne seninki?
Ne yapsın?
Benim eşim hiç beceremez
<laughs> Yoksa
Ay biz nerelere
aslanım.
yapar yani.
gidelim atalım kendimizi Pervin.
Hiç beceremez ya. Mutfakla alakası sıfır.
Ay benim ne mutfakla, ne ampulle, ne çekmeceyle.
Temizlik yapar ama sağ olsun.
Aa yok yok.
Benimki bir tek giyinsin, süslensin, <laughs> parfümünü sürsün.
Vardır. Onun da meziyetleri vardır.
Benim eşim de temizlik yapar aslanım.
Yani hiç kimse <laughs> mükemmel değil. Ama onları da seçtiysek mutlaka sebepleri vardır.
Evet. Seçtik. Seçtim, evet. Bak çiçek gönderiyor yeşil elmalarla.
Ya onun da incelikleri var.
Orada subliminal bir mesaj vermiş. Karıcığım yemek masasından kalk, o yeşil elmaları ye.
<laughs> Yeşil elmaları.
Heh. Demiş ki sakın börekleri yeme, bu kızların gazına gelme. <laughs> Sen böyle yeşil elma, turp otu, böyle şeylerle beslen demek istemiş.
Daha sağlıklı.
Vallahi çok haklısın.
Daha sağlıklı.